Şimdi hatta şöyle bir şey diyorlar. Saadet Partisi kerhen, sizin deyiminizdir o da, seçimlere kerhen katılıyor. Aslında Erbakan gizli gizli e, A K P'nin gelmesini istiyor. Çok fazla üzerlerine gitmiyor.
Evet.
E, Saadet Partisi de çok yüklenmiyor diye. Sizin mesela adaylarınız arasında teşkilatınızda da bazı bir kesimde zaman zaman rahatsızlığını duyduğum bir şey var.
Evet.
Yani Saadet Partisi e, seçimlere kerhen girerek aslında A K P böyle gitsin devam etsin mi istiyor? Var mı böyle bir şey?
Bir defa hiç böyle bir şey olması mümkün mü kardeşim? A K P dediğin senin ırkçı emperyalizme hizmet eden bir kuruluş. Saadet Partisi dediğin milli görüşün kuruluşu. A K P bütün ırkçı, ben Amerikan askerine dua ediyorum diyor. Ben domuz kredisi çıkartıyorum diyor. Başörtüsü yasak olmalıdır diyor.
Başörtüsü yasak olmalı diyor mu A K P?
Ben e, diyor evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne vermiş olduğu raporda, hükümet verdiği raporda bunu söylüyor. Şimdi hiç bahsetmiyor. Geçen sene söz verdiği halde. Şimdi onlardan hiç bahsetmiyor. Bugünkü seçimler beyannamesine bakın, hiçbir şey görmüyorsunuz. Avrupa İnsan Hakları Beyannamesi'ne rapor verdi. Başörtüsü hakkında sordu hükümetin görüşünü. Evet dedi, yasak edilmelidir dedi. Daha bunun gibi size sayamayacağımız kadar çok uygulama var. Bunlarla bizim milli görüşümüzün ne alakası olur ya? Ben geçen gün İstanbul'daki konferansımda ne dedim biliyor musunuz? Ya milletten bir ricam var, bunu söyleyen bir ricam var. Niye A K P'nin günahlarına illa ben de ortak yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ne münasebet? Onlar gitmişler, raydan çıkmışlar, uçurumdan aşağı yuvarlanıyorlar. Şu beş senedir yaptıklarına baksanıza. Bu yapılan şeyler bizim tasvip etmemiz mümkün mü? Bizim yaptıklarımızın taban tabana zıttıdır. Bunlar iş başına geldikleri zaman biz kendilerine abilik vazifemizi yaptık bir televizyon konuşmasıyla. Gereken nasihatı yaptık. Dedik ki bakınız, siz bizim evlatlarımızsınız. Ülkede bizim ülkemizdir. Keşke başarılı olsanız. Ama biz sizi avucumuzun içi gibi tanırız. Ne kadar zayıf noktalarınız var biliriz. Onun için size şu nasihatları yapıyoruz. Nedir nasihatımız biliyor musunuz? yüz milyar dolarlık bir bütçe var elinizde. Bu ülkeyi yüz milyar dolar yönetemezsiniz. yüz milyar daha bulmanız lazım. Bu yüz milyarı bulurken vergiyle, zamla, borçla yapmayacaksınız. Bu halkı ezer. Türkiye'yi felakete sürükler. Yani ne yapacaksınız? Bizim elli dördüncü hükümet zamanında yaptığımız gibi milli kaynaklar harekete geçirmek suretiyle yapacaksınız. Siz diyeceksiniz ki efendim o hükümette biz de bakandık. O zaman yaptığımız yine yaparız. Bak sizin dikkatinizi çekiyorum. Siz bakandınız, bakardınız ama göremezdiniz. Ben sizi avucumun içi gibi bilirim. Çünkü siz zannediyorsunuz ki tuz var, un var, su var, ekmek yapar. Yapamazsınız. Nasihat dinleyin, sizin nasihate ihtiyacınız var. Yapamazsınız. Çünkü ekmek yapmak için ayrıca maya ister. Maya da Allah vergisi, o da sizde yok. Siz bunu yapamazsınız. Sözlerime kulak verin. Ülkeyi felakete sürüklemeyin.